Evet, bugünkü konumuz Sasa. Elimdeki verilere bakınca piyasada bariz bir fırtına öncesi sessizlik havası var sanki. Yani hisse bir süredir belirli bir bantta sıkışmış durumda. Amacımız da bu sessizliğin ardında ne olabileceğini, o satır aralarına birlikte çözmek. Hazırsan başlayalım diyorum.
Bence de başlayalım. Çünkü o fırtına öncesi sessizlik dediğin şey bazen sadece fırtınasız bir sessizlik de olabiliyor.
Aha, doğru.
Önemli olan verilere duygusal değil, tamamen analitik yaklaşmak.
Kesinlikle haklısın. İlk dikkat çeken nokta şirketin sürekli büyüme ve yatırım hamleleri. Özellikle şu yumurtalıktaki tesis ilerlemesi var, yeni üretim hatları falan. Bu durum şirketin geleceğe dair ne kadar iddialı olduğunu göstermiyor mu?
Gösteriyor, evet, kesinlikle gösteriyor. Ama madalyonun her zaman diğer yüzü var.
Nedir o?
Bu kadar büyük yatırım, devasa değil nakit akışı ve çok ciddi bir borç yönetimi gerektirir. Asıl odaklanmamız gereken yer bilançoda bu devasa operasyonun finansal sağlığını nasıl yönettikleri. Vizyon harika, tamam ama kasada para var mı?
Ama
Asıl soru bu.
işte tam burada işler gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü piyasada bir beklenti var. Hisse geri alım programı sinyali.
Evet.
Verilere göre bu, bir patronun piyasaya verebileceği en güçlü mesaj. Hisseme güveniyorum, bakın bu fiyattan ben bile alıyorum demek bu.
Evet.
Bu yatırımcı için müthiş bir güven tazelemesi olurdu.
Kesinlikle en güçlü sinyal bu olurdu. Ancak burada kritik bir soru var. Bu sinyal verildi mi yoksa bu sadece yatırımcının bir beklentisi mi? Yani verilerde net bir taahhüt var mı?
Yok, net bir taahhüt yok.
İşte, biliyorsun umutla gerçeği ayırmak lazım. Piyasalar dedikoduyu sever ama cüzdanlar gerçeği sever.
Çok doğru. Bu arada bu derinlemesine analizler hoşunuza gidiyorsa bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone olmayı unutmayın. Sizin Sasa hakkındaki görüşlerinizi de merakla bekliyoruz.
Yorumlar önemli çünkü herkes farklı bir açıdan bakıyor. Burada ilginç olan bir diğer nokta da KAP haberlerindeki dil.
Evet, o da var notlarımda.
Yani kaynakta belirtildiği gibi bazen görüşmelere başlandı gibi basit bir ifade bile hisseyi uçurabiliyor.
Uçuruyor, kesinlikle.
Bu da bize piyasanın ne kadar hani beklenti odaklı olduğunu gösteriyor. Sadece kâr zarar rakamlarına değil, şirketin kullandığı her bir kelimeye dikkat etmek gerekiyor.
Peki tüm bunları şöyle bir toparlarsak ne anlama geliyor? Benim gördüğüm şu: sürekli yatırım yapan, potansiyeli yüksek bir şirket var karşımızda. Ve belki de henüz fiyatlanmamış pozitif bir gelişmenin eşiğinde.
Mevcut fiyat seviyesi bir fırsat olabilir mi?
Olabilir ama aynı zamanda global hammadde fiyatları, döviz kuru gibi şirketin kontrolü dışındaki riskler de masada. Bu yapbozun tüm parçalarını birleştirmek gerekiyor.
Yani sadece vizyona bakma diyorsun.
Sadece şirketin vizyonuna değil, o vizyonu gerçekleştirmesini engelleyebilecek dış faktörlere karşı aldığı hedging gibi önlemlere de bakmalısın. O önlemler ne kadar sağlam?
Anladım.
Ve sana kapanış için şöyle düşündürücü bir soru bırakayım.
Merakla bekliyorum.
Şirketin kağıt üzerinde sunduğu bu parlak vizyon ve gelecek projeksiyonları, günümüzdeki piyasa belirsizliklerini ve bilançodaki o devasa borç yükünü tek başına aşmaya gerçekten yeter mi?